Evde olan soba borusu ile geri dönüşüm kutusu yaptım.
Evde artan pet şişelerden robot yaptım.
Artmış ipler ve artmış pamukla anahtarlık yaptım.
Pet, e, kullanılmış pet şişeyle şekerlik yaptım.
Evde artan şişelerden e, e, diş diş fırçası kutusu yaptım.
E, saksı yaptım şeyle şişeden.
Evde, evdeki atık şişelerden ıslak mendil kutusu yaptım.
E, evde artan borudan atık pil kutusu yaptım. Evde bana küçülmüş olan tişörtten poşet yaptım. Evde kullanmış karton bardak ile kalemlik yaptım.
Bana küçülen e, kazağımı çanta yaptım.
Bana olmayan tişörtten çanta yaptım.